Bazı dersler okulda verilmez. O bazı dersleri satın da alamazsınız. Benim de aldığım dersler oldu. Ömrümün en güzel zamanlarından verdiğim aylarımı, yıllarımı harcadığım zamanlar. Bu derslerde emeği geçen hiç kimse Her beslemiyormuş. En çok kime güvenirsen en derin yarayı o açıyormuş. Ve güvenden açılan yaralar bir daha asla kapanmıyormuş. Öğrendim ki kimseyi, ama hiç kimseyi bütün zayıf yanlarını anlatmayacak mısın? Çünkü daha ilk tartışmada oraya çalışırlar hep. Ve edilen bazı sözler kanın boşluğuna gelen bir yumruktan daha ...çabuk kesebiliyormuş insanın nefesini. Öğrendim ki... ...kimse sandığımız kadar... ...mükemmel değilmiş aslında. Onları kusursuz yapan... ...bizim onları duyduğumuz sevgiymiş. Yani biz olmasak ...onlar kocaman bir hiçmiş. O zaman... ...ne diye gözümüzden büyütüyoruz... ...hak etmeyenleri... ...ne diye kendi içimizde olup duruyoruz. İnsan en çok zararı sadece kendisi verebilirmiş meğer. Ve öğrendim ki herkes bir gün gidebilirmiş. Ve gitmek isteyene vaktinde yol vermek gerekirmiş hep. Çünkü ertelemek daha çok acı, daha çok uykusuz gece, daha çok üzülmekmiş aslında. Bunları isteyerek değil, Öğrenmeye mecbur bırakan herkese teşekkürler. Bir daha görüşmemek ümidiyle.